Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece YouTube'daki reklamlar nasıl engellenir, bunları nasıl atlatabiliriz, onun üzerine konuşacağız. Hemen lafı uzatmadan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz, youtube vanced yazıyorsunuz. YouTube vanced yazdıktan sonra en üstteki siteye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi youtube vanced. Arkadaşlar buraya geldikten sonra Vanced Manager'ı indiriyoruz. Ben az önce indirmiştim. Tekrar indir değil de direkt indir dedikten sonra dosya yöneticinize gidiyorsunuz arkadaşlar. Dosya yöneticisine gittikten sonra A P K'lara giriyorsunuz. Buradan paket yükleyici diyorum, yükle diyorum ve yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, Vanced Manager yüklendi. Şimdi Vanced Manager uygulamasına geçiyoruz. Haydi başlayalım. Evet diyorum. Arkadaşlar bu ekran root ekranı. İsterseniz rootlu da yapabilirsiniz. Ben non-root deyip devam ediyorum. Kapat diyorum. Arkadaşlar burada Vanced ve Vanced Micro G'yi indirmemiz gerekiyor. Şimdi Vanced'ı diyorum. İlk önce bunu indirebilmem için Micro G'yi indirmemi istiyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Vanced Micro G'yi indiriyorum. Arkadaşlar bu hatayı hepiniz alacaksınızdır aşağı yukarı A P K yüklemediyseniz. Ayarlar kısmına gidiyorum. O uygulamanın A P K kurmasına izin veriyoruz telefona. Xiaomi'de bu şekilde on saniye kadar bekletiyor. Hemen tamam deyip devam ediyorum. Şimdi şuradan geri geri yapıyorum. Kapat diyorum. Şunu arkadaşlar indirmiştik. Yükle diyorum direkt. Yükle. Micro G. Evet arkadaşlar, Vanced Micro G yüklendi. Bundan sonra yapmamız gereken şey YouTube Vanced'a tıklayıp yani Micro G, evet. Şimdi hemen sayfayı yeniledik ve YouTube Vanced'ı indiriyorum. Arkadaşlar diğer videolarımda e, YouTube'u Chrome üzerinde nasıl reklamsız kullanabileceğinizi ya da telefonda farklı bir uygulamayla nasıl kullanabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoyu seri halinde başka uygulamalarla da göstereceğim. Bu telefonda reklamsız YouTube'un ikinci kısmı diyebiliriz. İkinci uygulaması. Bir dahaki videoda üçüncüyü anlatacağım. Evet, bu arada indirdi. Yükleye tıkladık. Yüklemesini bekliyorum.
Evet, birazcık bekletti. Evet. Taramamızı da yaptık. Evet, bundan sonra YouTube Vanced'ı tıklıyorum. Bunları ister aç isterseniz kapat diyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Buraya geldikten sonra istediğiniz herhangi bir videoya tıkladığınız zaman, misal buna tıklayalım.
İşi kurduğumdan beri her
Reklam gördüğünüz gibi direkt başlatıyor videoyu. Herhangi bir hata almıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar tıkladım. Hemen görüyorsunuz. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim.
Herkese merhabalar.
Başlar başlamaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir reklam yok. Direkt videoları çalıştırıyor. Bu uygulamayı bu şekilde indirerek kullanabilirsiniz. Ben kullanıyordum. Tekrar kullanmaya başlayacağım. Birkaç tane hatası vardı. Hata alan arkadaşlar yazarlarsa detaylı bir şekilde çözümünden bahsedeceğim arkadaşlar.